Nurşah Yılmaz, yirmi yedi yaşında ve bir buçuk yıllık evli. Giresunlu gelinimiz ön muhasebe elemanı olsa da şu an çalışmıyor, ev hanımı.
Aslı Hünel'le Gelin Evi'nden herkese merhaba değerli izleyenler. Bugün haftanın dördüncü günü ve biz Nurşah Gelin'e konuk olduk. Şu anda İstanbul Başakşehir'deyiz. Hiç bekletmeyeyim ben gelinimizi. Hemen zilimizi çalayım ve hediyemi alayım. Bu da çalayım mı çalmayayım mı?
Hoş geldiniz Aslı Hanım.
Hoş bulduk Nurşah. Dur bakayım. Heh, tamamlasın.
Denilelin.
Heh, bunu istiyordum. Bunu duyayım istiyordum ben ama elimi basılı tutmam gerekiyormuş.
İlkokulu anımsatıyor değil mi Aslı Hanım?
Ay vallahi anımsattı. Böyle bir nostalji oldu.
Buyurun.
Canım iyi misin?
İyiyim, teşekkürler siz.
Ay harikasın. Hadi kapımızı kapatalım, gün başlasın bir güzel.
Tamam. Bugün de çok uyumluyuz Aslı Hanım.
Evet, özellikle hediye e, paketinle çok uyumlusun gerçekten. <laughs>
İçime doğmuş galiba rengi.
Bakalım içinden ne çıkacak. O da uyumlu olacak mı?
Bakalım, çok merak ediyorum.
Hadi ben de merak ediyorum, salonuna geçelim.
Bu tarafta kapıyı kapatalım, geçelim.
Tamam. Kapat hayatım. Geçelim.
Buyurun.
Aslı Hünel'le Nurşah gelin salona geçerken gelin biz de kısa bir ev turuna çıkalım. Salon dekorasyonunda açık gri ve yaprak yeşili göze çarpıyor. Mutfakta hakim renkler beyaz ve gri tonları. Burası da Nurşah Gelin'in yatak odası. Odada toprak tonları ve bohem aksesuarlar ön planda.
Nurşah'cığım heyecanlı mısın?
Evet, çok heyecanlıyım.
Peki sana başka bir soru soracağım. İlk sorum ne biliyor musun?
Buyurun.
Hangi gelini kendine rakip olarak görüyorsun? Meryem mi, Tuğba mı? İşte Hilal mi? Yoksa Kardelen mi?
Şöyle, hepimiz birbirimize rakibiz. Hilal'in evini görmedim ama benim tarzıma yakın olduğunu düşünüyorum.
Ha.
Görmeden bir şey demek istemiyorum.
Hı hı.
Tuğba'nın evin, evi de iyiydi.
Hı hı.
İkisi arasında gel giteyim.
Ama en iyisi ben miyim diyorsun?
Hilal'i gördüm. E, tabii ki de en iyisi benim. Ben kazanacağım, onun için geldim.
Benim diyorsun. Wow. Peki ne işle meşgulsün ablacığım?
Ben ön muhasebeciyim ama evlendikten sonra çalışmıyorum.
Hı hı. Neden?
Biraz mola verelim dedik.
Hmm.
Sonra tekrar başlayacağım.
Hadi inşallah. Peki eşin ne işle meşgul?
Eşim de ithalat ve ihracat uzmanı.
Ha, çok güzel. Kaç yaşında?
yirmi sekiz, yirmi yedi.
Sen? Evet. Aslen nerelisiniz ikiniz de?
İkimiz de Giresunluyuz.
İkiniz de aslen Giresunlu ama İstanbul'da doğdunuz büyüdünüz.
Ama İstanbul'da doğduk biz.
Ay, kapı yıkılıyor şu an.
Geldi.
Yine güm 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 kırıyorlar.
Evet, dün siz nasıl gümgümlettiniz?
Kapımı kıracaklar aslanım.
Şimdi seni gümgümlüyorlar.
Alamam, çok pahalı.
Hadi çabuk aç.
Açıp geliyorum.
Ay ev kira mıydı?
Yok, e, ailemin evi ama kira vermiyorum.
Ay aç kapıyı tamam. Ha. E, e, kira değil yani.
Ay şükürler olsun.
Dondum.
Donduk.
Şükürler olsun.
Ay ben sandım kapıyı alacaklar gibi güm güm güm.
Teşekkürler. Dakika bir gol bir arkadaşım, biz geliyoruz. Bir temizlik yap. Bu ne?
Kız sen mi attın yoksa?
Daha yeni girdim içeri.
Kız beş dakika önce süpürdüm.
Kapıyı çaldım, daha içeri yeni girdim.
Sen attın bence.
Kız bundan korkulur.
Bak bak kürkün de yerde sürüyor.
Bundan korkulur. Al bakalım.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Pembeli pembeli. Hoş geldiniz.
Karşılamada güzel buldum. Ee, halısını tam temizleyememişti. O ayrıntıyı da kaçırmadım.
Bir girelim Tuğba, bir sabret. Hemen girişten de kızın evine eleştirme.